Hayır bilmiyor muyum sanki ben babanın huyunu? Hayır elim kırılsaydı, dilim tutulsaydı da istemeseydim. Of. Şimdi geri alamam ki parayı.
Ya anne tamam. Üzme kendini bu kadar.
Hayır adam assa da kesse de haklı. Of.
Ya anneciğim. Bak. Sen kötü bir şey yapmadın. Aile şirketinden 5000 lira aldın o kadar. Suçlama artık kendini bu kadar. Bak ben babamla konuşurum. Ya yeter artık estirdiği terör.
Yalvarırım bir şey söyleme Cüneyt.
Tamam. Düzgünce konuşurum ben babamla.
Meseleyi de bu kadar fazla büyütmeyin olur mu? Niye böyle oldu ya? Ne yaptım ben? Of.
Gel Zühre Sultan gel.
Biri kafasına göre hesaptan para aktarır. Öbürü danışmadan şirketten para çeker. Biri gecekondunun peşine takılır, öbürü beslemenin kölesi olur. Bıktım be, bıktım! Canıma mı kastettiniz?
Osman Bey, konuşabilir miyiz?
Hangi konuda?
Mümkünse yalnız.
Senin şirkette işin gücün yok mu çocuk? Ne oturup kaldın burada?
Hepinize iyi günler.
Sayenizde iyi gün mü kaldı? Evet, ne vardı?
Zühre Hanım. Zühre Hanım o parayı benim için aldı. Kontrat gereği evi boşaltmadan bir ay önce haber vermem gerekiyordu. Öyle olmayınca ev sahibi 3 kira bedeli istedi. Kaporam da yandı tabii. Faturalar falan da vardı. Babamla da limoniydik. Duymuştunuz ya, işle ilgili. Ondan da isteyemedim. Zühre teyze de beni zor durumda görünce yardım etmek istedi. Biliyorum çok kızdınız ama Zühre teyzenin kabahati yok. Ben istedim söylememesini.
Önce bana gelebilirdin değil mi?
Evet, haklısınız. Ama tanıştığımızdan beri bir sürü dertle çıkıyorum karşınıza. Şimdi de evinizde kalıyorum üstelik.
Bir de borç istemek.
Borç değil. Avans olarak verirdik. Neyse. Olan olmuş.
Hala kızgın mısınız bana?
Geçer. Ama bir daha önce bana geleceksin, tamam mı?
Tamam. Anlayışınız için çok teşekkür ederim.
Evet Zühre Hanım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey gizli kalmıyor. Parayı Eylül için almışsın. İtiraf etti.
Gerçekten böyle olsun istemezdim. Zühre teyze beni zor durumda görünce...
Ne oldu ki? Ne zor durumu?
Benim şu ev meselesi biraz sıkışıktım da.
Benden isteyebilirdin.
İsteyecektim ama Zühre teyze size karşı mahcup olmak istemediğimi görünce ben hallederim dedi. Ne de olsa sen de Osman Bey de benim patronlarımsınız.
Neyse neyse. Yalnız bir daha böyle şeyleri bana danışın. Tamam mı? Bu konu kapanmıştır. Hadi bakalım. Fazla gevezelik ettik. İşe gitme vakti çocuk.
Tamam baba.
Eylül Hanım. Sizin mesai daha başlamadı mı?
Kızım, neden yaptın bunu? Benim yüzümden yalan söyledin.
Siz bana evinizi açtınız. Bu kadarını yapayım hiç değilse.